Ülkenin ihracatını iki katına çıkarma planı var. Şimdi ne kadar gerçekçi olduğu bir yana, Türkiye'nin bundan pay alma posibilite, daha doğrusu ihtimali veya sizin rakamlarınızı görüyorum şu anda, gayet de güzel ve gerçekçi. Benim en azından umutlarımı bayağı yukarı çıkaran bir rapor görüyorum. Yavuz Bey benimle de paylaşmıştı, seninle de Barış. Bunun hakkında neler söylersiniz? Özellikle zaten bu sonraki döneme ilişkin beklentiler çerçevesinde.
Başkan Obama'nın 28 Ocak'ta kongrede yaptığı açıklamalar işsizliği azaltmak üzere ihracatı 5 yılda iki katına çıkarmak.
Evet.
Aslında bu şu demek oluyor, 5 yıl içinde ihracat 1.1 trilyon dolardan 2.2 trilyon dolara çıkacak. Mümkün mü? Tartışılır. Hala da tartışılıyor. Hatta mümkün olsa bile acaba işsizliği yok edebilecek mi? Bu da tartışılıyor ve tartışılmaya devam edecek. İşin bize bakan yönü ise Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticarette örneğin geçtiğimiz yıl 3.7 milyar dolar ihracat yaptık. Yaptığımız ithalat yaklaşık 7.1 milyar dolar. Bu yılın ilk 5 ayı itibariyle yaptığımız ihracat bizim yalnızca ve yalnızca 1.6 milyar dolar, yaptığımız ithalat ise 4 milyar dolar.
İthalat 4 milyar.
Yine de bu ihracat ve ithalat hacimleri o kadar küçük ve anlaşılabilir olmaktan uzak hacimler ki şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam ithalatı içinde aldığı pay %0.25.
Hı hı.
Yani bir Amerikalının ithal ürünler için ödediği 100 dolardan Türkiye'nin cebine giren yalnızca ve yalnızca 25 sent bir quarter'dır. Bizim kısa vadedeki hedefimiz bunu yüzde olarak ifade etmek gerekirse yüzde payımızı %10, %20 değil ama kısa vadede ulaşılabilir bir hedef olarak %1'e çıkarmaktır.
Aa, güzel bir hedef. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Harikaydı. Çok güzel geçti.
Sağ olun.
Süperdi. Kusura bakmayın, biz biraz böyle canlı yapmak için arada bir cıvıtıyoruz.
Gayet iyi. <laughs>
Barış'la, çünkü saat 11 olduğu için hem ciddi konuklar alıyoruz üst üste. Şimdi mesela kendi konukları olacak. Şu mali kural.
Evet, bakalım.
Nasılsınız? İyisiniz?
Çok şükür.
Tişü tutmam lazım. Ha, ta orada.
Eyvah eyvah. Şimşek.
Bize yaptı. Aslında fena olmadı sonra düzeltmesi de. Konuşuyor. Duyuyor musunuz? Mike, can he listen to this report?
Tabii tabii duyuyorum.
Yes, please. Mm-hmm. Heh. Oh, you can stop the other file and then we're gonna, yes, please. <laughs> Thank you so much.